Bakan Koca açıkladı. Koronavirüs yayılma hızı filyasyon sistemi sayesinde düşüşe geçti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Koca, vaka artış hızının düşüşe geçtiğini belirterek filyasyon sistemi sayesinde virüsün yayılma hızı kontrol altında dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yeni tip koronavirüse ilişkin Türkiye'de dördüncü haftada vaka artış hızının düşüşe geçtiğini vurgulayarak, vaka artış hızının inişe geçmiş olması, ölüm artış hızının yavaşlaması, mücadelede doğru yolda olduğumuzun, tedbirlerin sonuç verdiğinin, sonuç alacağımızın somut işaretleridir dedi. Bakan Koca sözlerinin devamında, filyasyon yöntemini bizim uyguladığımız şekilde uygulayan başka hiçbir ülke yok. on bir Mart'ta açıkladığımız ilk vakadan itibaren tespit ettiğimiz her vakada biz filyasyon yöntemini uyguladık. Pozitif tanı konan hastaların her birinin son üç gün içinde temas ettiği bütün kişilere ulaşıp onları taramaya çalıştık. Bunun nedenli dikkat ve titizlik gerektiren bir süreç olduğunu dışarıdan anlamak zordur. Burada bakanlığımız adına gururla kurduğum cümlelerin arkasında kimler olduğunu ifade edeceğim ve onların sayılarını vereceğim dedi.